Merkez Bankası'nın yüzde on dört faizine bakmayın, hazine yüzde yirmi altı ile borçlanıyor. yüzde yirmi altı ile borçlanıyor. Bu yüzde on ikilik fark kimin cebinden çıkıyor? Davulla zurnayla halay çeken bizim saf gariban Malatyalıların cebinden çıkıyor. Onların cebinden çıkıyor. Davulu zurnayı hazırlasınlar, davul zurna çalmaya devam etsinler. Başına da o davul zurna görüntülerini paylaşan halayın başına da Öznur Çalık geçsin. Geçtiğimiz günlerde Yeşilyurt Belediye Başkanı'na Cumhurbaşkanı yılın belediye başkanı ödülünü verdi. Bir de bizim Malatya Gazeteciler Cemiyeti'nde kutlamak lazım. Onlar da yılın belediye başkanı ödülünü verdiler. Haklılar, Malatya'nın bayağı reklamını yaptı. Onları da tebrik ediyorum huzurlarınızda. Karın altında belediyelerimizde kaldı. Gidin ara sokakların hiçbiri açılmış değil. Burada kar yağarken, kar yağarken Sayın Selahattin Gürkan, Malatya'nın ünlü kılıcının ismi neydi? Damaskos kılıcını Sayın Cumhurbaşkanı'na hediye ediyor. Keşke sevgili Selahattin Gürkan gelse buradaki kar temizliğinin başına dursa. Hala bakın Malatya'da güneş doğarsa kar eriyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bunu yüksek sesle gündeme getirmeseydik tütün yasağı iki bin on yedide başlayacaktı. Birileri şov yapma peşinde. Muhtarları alıp Doğan Ankara'ya götürüyor. Kardeşim, yasağı getiren sensin. Yasağı sen getirdin. Kimle oynuyorsun sen? Yasağı sen getirdin. Yasağa sen evet oy verdin. AK Parti milletvekillerine söylüyorum. Öznur Çalık'a söylüyorum. Götürmüş muhtarları şov yapıyor. Ya bir önergeyle yapılacak bir şey. Bir önergeyle. Daha bu Malatya'daki, Doğanşehir'deki, Kurucaova'daki, Adıyaman'daki arkadaşlarımız daha bunlara inandığı sürece daha çok bedel ödeyecekler. Daha çok bedel ödeyecekler. Yapanla yapmayanın ayrımına varmadığı sürece çok bedel ödeyeceğiz. Çok. Veli Ağbaba olmasaydı, Cumhuriyet Halk Partisi olmasaydı bu tütün meclisin gündemine gelmeyecekti. Şimdi almışlar muhtarlarla, biri muhtarlara geziyor, biri bir dakika konuşarak bu iş çözmeye çalışıyor. Yetki sizde. Tütün üreticileri, yetki bunlarda, yasağı bunlar getirdi. Yasağı biz getirmedik. Getirsinler önergeyi. Biz de vermeyelim. Getirsinler önergeyi. on beş dakika, on beş dakika. Tütün yasağını getiren Cumhur İttifakı'dır. Cumhur İttifakı'dır. Peşine düştüğünüz o milletvekilidir bu yasağı getiren. O milletvekilinin partisidir.